Toprak eğer uğrunda ölen varsa vatandır. Şu gerçeği biliyoruz ki Türkiye, Türkiye'den büyük. Bütün mazlum milletlerin destekçisi. Tarih kurmuş, tarih yapmış bir milletten ve medeniyetten bahsediyoruz. Daha düne kadar dünyanın geniş bir coğrafyasında biz barışı, huzuru, esenliği yayıyor idik. Tekrar tarihin sahnesine çıkıp yeniden insaniyeti, hakkaniyeti, adaleti kuracak millet, bu millet ve bu gençler. Gazilerimize teşekkür ediyoruz Sayın Başkanım. İyi ki onlar varlar. Onlar bizim namımıza mücadele ettikleri için, şehit oldukları için, gazi oldukları için huzurla yaşıyoruz. O sayının içinde varlar mı bilmiyorum. 520 şehidin birisi benim öz eniştem, ablamın kocası. Birisi de çok yakın arkadaşımdı. O acıyı yaşamak da farklı bir şey. Mesela inşallah bu acılar yaşanmasın ama bedel ödeyecekse de bu millet öder ve ödetir birilerine de. Başkanım sağ olun.